Yeliz Hanım.
Arif, neler olmuş öyle?
İyi şimdi, merak etmeyin. Yani onun durumunda ne kadar iyi olunursa.
Hastalığını söyledi mi?
Doktoru söyledi.
Kim biliyor?
Çocuklar dışında herkes.
Tamam, ben bir gidip göreyim onu o zaman.
Yok yok, şimdi göremezsiniz. Ben yeni çıktım içeriden. Hemşire bazı testler yapmak için götürdü onu. Bir şeyler çekecekmiş galiba. Simit yer misiniz?
Çok acayip bir şey oldu Arif. Benim sana anlatmam lazım.
Ne oldu?
Hani Bahar'ın kardeşi Şirin var ya. İşte o kollu bacaklı, kıvırcık saçlı bir şeytan.
Niye?
Sarp bir kadınla mesajlaşıyormuş ya.
Biliyorum biliyorum. Kocası hayattaymış diyeceksin.
Hayır ya. Hayatta falan değil o adam. Ya Sarp öldükten sonra telefondan kadının mesajları kendi kendine atmış.
Hayda. Ne manyaklar var ya.
Ve işte o manyak da Şirin'miş.
Ne?
Sevgiliymiş meğer bunlar. O Bahar'ın yere göğe sığdıramadığı Sarp da meğer.
Yok artık ya.
Ya Arif, benim bunu Bahar'a anlatmam lazım. Ama yapamıyorum. Hasta biliyorsun yani, nasıl söyleyeyim diyorum ama... Kadınla aynı evde yaşıyor. Ha, düşünebiliyor musun? Kocasını ayartan kız kardeşiyle. Kaç defa söyledim biliyor musun? Kaç defa söyledim yani bir koca bulalım sana diye. Yok ben hallederim. Yok ben çocuklarıma bakarım, ben iyiyim. Al işte hallet şimdi. Başında bir erkek olsaydı böyle olmazdı.
Yok söyleme. Ya söylenmez şimdi.
Ne yapayım o zaman? Ha? Sokaklara çıkıp deli gibi Sarp'ı mı arasın? Ben de senin kadar düşünüyorum arkadaşım, merak etme.
Evine al o zaman. Madem o kadar düşünüyorsun.
Sen niye buradasın Arif? Hı? Ne yapıyorsun burada? Niye Bahar'a bakarken için titriyor? Anlamıyor muyuz ona yanık olduğunu? Kör müyüz biz?
Ne diyorsun kızım sen ya?
Tutsana kolundan o zaman. Gel benimle desene. Sahip çıksana sevdiğin kadına. Ama söylemesi kolay değil mi?